ANKA KTS 0400 üretim kazanları için bakteri, mantar ve küf önleyici ham madde, ıslak mendil, kozmetik, deterjan üreticilerine özel dizayn edilmiştir. 2 kilogram saf su, 1 kilogram ANKA KTS 0400 ile 1 dakika çalkalayın ve hazır. Tavsiye edilen uygulama periyodu ayda bir defadır. Uygulama şekli, karışımı üretim kazanlarınıza pompa yardımıyla her yere temas edecek şekilde püskürtünüz. 15 dakika bekleyiniz, temiz su ile durulayınız. Uygulama sırasında kullanılacak ekipman 3 litre zirai ilaç pompası, tam yüz gaz maskesi, eldiven, tek kullanımlık önlük, plastik bot. Ürünlerimizin MSDS ve TDS belgeleri mevcuttur. Detaylı bilgi için wetwipesolution.com adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Tüm kalite belgelerimiz mevcuttur.